İnsan isterse birbirini tanımasın. Evlendikten sonra sevgi meydana gelir. Yeter ki insanlar güzel davransınlar birbirlerine, saygılı olsunlar. İnsan hiç tanımadığı bir insan bile size bir iyilik ediyor. Bir ömür boyu nerede görseniz saygıyla karşılıyorsunuz. Ya aynı evin içinde karı koca birbirine saygılı davranırsa o insan kocasına saygı duymaz mı? Sevmez mi kocasını? Aynı şekilde hanımefendiyi kendisine iyi davranan, kendisine güler yüz gösteren, anlayışlı bir hanımefendiyi isterse evlendiği gün tanışsın. Zamanla ona aşık olup sevmez mi? Tabii ki sever. Ama biz daha baştan çocukları düğün dernek işlerinde bir düşman ediyoruz. Şu alınacak, bu alınmayacak. Şu olacak, bu olacak. Şu marka olacak. Şu kadar sayıda bilezik olacak. İnsanların, ailelerin güçleri yetmeyecek zorluklar çıkarınca ne oluyor bu sefer kardeşlerim? Baştan ana baba diyor ki bak oğlum diyor, kaynanangil bize bunu bunu etti diyor. Şu düğünü bir bitirek diyor. Maçın bir ikinci yarısı başlasın diyor. Bu evde huzur olmaz ki. Ne ettin? İki çocuğun ömrünü de israf ettin. Kıza da yazık olacak, oğlana da yazık olacak. Ya bu dünya çok uzun değil. Mutlu olmaya bakın. Birbirinizi şu hayattan tat aldırmaya bakın. Yani ben seni yeneceğim, sen beni yeneceğin hırsına kapılmaya gerek yok. Sen yensen ne olacak, ben yensem ne olacak? Yani birinin hayatı cehennem olduktan sonra dünya senin olsa ne olacak? Halbuki şöyle ağlayan bir çocuğun başını okşayıp bir ona elma versen, üzüm versen, o çocuk sevinse, bir sadaka verdiğinde hani çok muhtaç olan birine yardım edince nasıl seviniyor? Dünyalara değiyor onun zevki, sefası. Ya aynı şeyi kendi ailen için niye düşünmüyorsun? Ben hanımımı mutlu etmeliyim. Biz mutlu olalım. Şu üç günlük dünya kaç gün ki? Ben kocamla iyi geçineyim. Aman kim ne derse desin. İsterse anam böyle desin. Yok işte altınları getir kızım biz de saklayak diyor. Bunlara hiç gerek yok Müslümanlar. Biz kardeşiz. Ben Allah rızası için okuduğum, öğrendiğim şeylerden size de kendi nefsime de nasihat etmeye çalışıyorum. Yani şu üç günlük dünyada çoluğunuzu çocuğunuzu kendi hırslarınızın kurbanı etmeyin. Allahu Teala bakınız buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de, hocam okudu. Tahrim suresi 6. ayet. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Evet. İlâ ahiril ayet. Ey iman edenler, kendinizi ve aile halkınızı, çoluk çocuğunuzu, hanımınızı, evinizde yaşayanları cehennem ateşinden kurtarın.
Peygamber Efendimiz'e gelen ayet direkt bunu söylüyor ve bütün müminlere söylüyor. Ey iman edenler! Kendinizi de aile halkınızı da cehennemden kurtarın. Ve kuduhen nâsu vel hicara. O cehennemin yakacağı şey insanlar ve taşlardır diyor. Yani cehennemde taşlar da yanacak, insanlar da yanacak. Taşlar niye yanacak ki? Taşlar niye yanacak ki? Yani taşın ne günahı var? Hadi insan kötülük etti de yandı diyelim. Kardeşlerim, taşlar böyle kömür karası oluncaya kadar kızdırıla kızdırıla yanınca önce yaka yaka taşı kardeşlerim kırmızı olur. Sonra daha devam ederseniz bembeyaz olur. Yumurta sarısı gibi beyazlaşır. Sonra kapkara olur. En sıcak hali, en yakıcı hali zifiri karanlık. Cehennemin en korkunç yeri de oradır. Allah hepimizi korusun.
Amin.
Allah şu mübarek cuma geceleri hatırına hiçbirinizin yolunu cehenneme düşürmesin.
Amin.
Kardeşlerim, işte o yana yana binlerce yıldır ateş yana yana cayır cayır kızdırılmış o ateşe dokunduğun an canın yanıyor. Allah korusun. Mesela hamama filan gidince hatırlarsınız, şöyle sıcak bir yere ayağınız dışarıdan gelip de basınca anam diyorsun, ayağını çekiyorsun. Az bir şey sıcak olsa saunaya giriyorsun, kızmış bir yere elini değince nasıl çekiliyorsun, çırpınıyorsun. Kardeşlerim, Allah korusun 10 dakika kaynamış suya dayanamıyoruz. Binlerce yıldır cehennem kızdırılmış ateşe nasıl dayanacağız? Onun için Allahu Teala yarın öbür dünyada demeyin ki ya Rabbi burada böyle bir şey varmış bana demedin. Demeyin diye dünyada her şeyi demiş Allah. Bunlar var diyor Allah, bakın. Kurtarın çoluğunuzu çocuğunuzu. Onun için yavrularınıza namazı, güzel ahlakı, yalan konuşmamayı, harama el uzatmamayı küçükken öğretin. Küçükken sevdirin. Büyüyünce kardeşlerim kolay olmuyor. Okul ayrı bir dert, sokak ayrı bir dert, internet ayrı bir dert, televizyon dizileri ayrı bir dert. Yani bizi bozacak, ya 70 yaşında adamı cami kapısında azdıran filmler oynuyor. Adam yani hani yaşı 70, pil bitmiş diyorlar. Adam bitmiş, adam 70 yaşında öyle diziler koyuyorlar ki o ihtiyar adamı bile azdırıyorlar. Böyle bir zamandayız. Bu çocukları kolay değil yetiştirmek.
Allah'ın emanetleri. Allah günahsız veriyor. Bunu görüyorsunuz. Kendiniz yaşıyorsunuz. Hepiniz bir ana baba çocuğusunuz. İçinizde hiçbir kötülük olmadan doğuyorsunuz. Küçük bir çocuk, kardeşlerim, geçenlerde internette güzel bir yazı okudum. Biz diyor eskiden çocukluğumuzda 3'e kadar müddet verince 3 dolmasın diye 1, 2, 2,5, 2,75 pay veriyoruz bak. Hemen 3 demiyoruz. Bu kadar merhametliydik birbirimize karşı. Nasıl oldu da daha 2 demeden 3 deyip hanımı döven, çocuğu döven aceleci insanlara döndük. Çocukken daha merhametliydik biz. Niye? Günahsız yaratıldık çünkü. Evlat Allah'ın verdiği bir emanettir. Kardeşlerim, Allah bize bakınız, mallar ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Baki kalacak olan iyi ameller ise Allah katında çok daha hayırlıdır. Ümit yönünden de güzel ameller çok hayırlıdır. Yani dünyadaki malınız, oğullarınız, çocuklarınız, sizin oğullar, kızlar, yavrularınız size dünyanın bir süsüdür diyor. Hakikaten lezzet oluyor. İnsan yavrusunu kucağına alıyor, resim bile güzel çıkıyor o zaman. Yani bak bu benim evladım diyorsun. Ama Allah diyor ki iyi ameller Allah katında daha iyidir. Yani bu mallarla, bu çocuklarla iyi şeyler yapın. Çocuğunuza güzel ahlak verirseniz o çocuk doktor olursa merhametli olur. Mühendis olursa binayı sağlam ve güzel yapar. Hırsızlık yapmaz, malzemeden çalmaz. Güzel yetiştirirsen bir çocuğu, manav olsa çürük elmayı vermez adama arkasını kapatıp pazarda. Dolayısıyla her iyi amelden size bir pay verilir. Onun için Allah diyor ki güzel ameller Allah katında daha üstündür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.